Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pırasalı pilav yapıyoruz. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle 1 su bardağı pirinci ve 1 tatlı kaşığı tuzu uygun bir kaba alıyorum ve üzerine kaynar suyu döküyorum. 15-20 dakika kadar bu şekilde bekletiyorum. 300 gram kadar kıyma, 4-5 yemek kaşığı sıvı yağı uygun bir tencereye alalım ve üzerine orta boy bir soğanı yemeklik doğrayalım. Yavaş yavaş kavurmaya başlayalım. Soğan ve kıyma kavrulduktan sonra 2-3 tane domatesi kabuklarını soyup ve doğrayarak yemeğe ekleyebilirsiniz. Domates de çok yakışıyor. Ocağın altını kısalım ve tencerenin kapağını kapatalım. Yavaş yavaş kavrulurken biz de havuçları doğramaya geçelim. Ben bol havuçlu sevdiğim için 2 tane kullandım ama tabii ki siz bir tane de kullanabilirsiniz. Havuçları böyle minik küpler halinde doğrayalım. Doğradığımız havuçları da tencereye alalım. Şöyle biraz kavuralım. 2 diş kadar doğramış olduğum sarımsağı da ekliyorum. Ve 1 yemek kaşığı dolusu kadar tereyağı da ekliyorum. Şöyle biraz kavurduktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişmeye devam ederken biz de 3-4 adet pırasayı bu şekilde ince ince doğrayalım. Doğradığımız pırasaları da yemeğimizin üzerine ekleyelim. Şöyle biraz kavuralım. Şimdi artık yavaş yavaş baharatlarını eklemeye geçelim. Ben yemekte baharat olarak çok fazla acı kullanamadım. Çocuklarım sevmediği için, ama siz bu yemekte dilediğiniz kadar acı kullanabilirsiniz. Özellikle karabiber bu yemeğe çok ama çok yakışıyor. Evet, artık güzelce kavrulduktan sonra damak tadımıza göre tuz, yani ben aşağı yukarı bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım.
Yarım tatlı kaşığı pul biber ve yarım tatlı kaşığı karabiber kullanıyorum acı olarak sadece. Karabiberi daha bol koyarsak daha da lezzetli olur. Ve yarım tatlı kaşığına yakında kimyon kullanıyorum. Tuzunu ve baharatını ekledikten sonra şöyle biraz kavuralım. Ve tencerenin kapağını kapatalım. Ocağımızın da altını kısalım. Yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Evet, artık yemeğim güzelce kavruldu, pişti. Şimdi üzerine bir su bardağı yıkayıp süzdüğüm pirinci ekliyorum. Pirinçle birlikte şöyle biraz daha kavuralım. Evet, artık güzelce kavrulduktan sonra kaynayan 2 su bardağı suyu da pilavıma ekliyorum. Tabii ki bu herkesin pirincinin su kaldırmasına göre değişiklik gösterebilir. Tencerenin kapağını kapatalım. Ocağımızın altını da en kısık ayara çekelim ve pilavı pişmeye bırakalım. Evet, artık pilavım pişti. Şöyle bir karıştırıyorum ve tekrar kapağını kapatarak pilavı demlenmeye bırakıyorum. Ayrıca malzeme listesini tam ölçülü olarak açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, pırasalı pilavım artık servise hazır. Gördüğünüz gibi rengarenk ve nefis bir pilav oldu. Pilavı servis ederken üzerine bolca karabiber serpebilirsiniz veya dereotunu doğrayarak da serpebilirsiniz. Bu pilavı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten şahane oldu. Pırasayı bir de bu şekilde deneyin. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve ücretsiz olarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda bana destek olursanız da çok sevinirim. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.